Bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce mükemmel mükemmel bir Discord sunucumuz var. Gelmeyi unutmayın. Şu anlık daha 14-15 kişiyiz ama eğer gelseniz mutlu olurum yani şahsen. Burada duyurular, çekilişler, video öneri, fotoğraf, sohbet kısmı. Eğer bu arada sohbette mesaj yaz, level atlıyorsunuz. Galiba 60 ya da 70 level olunca yetkili rol alma hakkınız oluyordu. Aynen öyle, yetkili rol alma hakkınız oluyor. Yani gelirseniz sevinirim. Neyse, çok uzattım, videoya geçelim. Hepinize arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle Mobile Legends oynuyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Mobile Legends oynuyoruz. Son videomda bahsettiğim gibi ya Brawl Stars ya da Mobile Legends çekeceğim diye Mobile Legends çekmeye karar verdim. Bugün günlerden Perşembe ve her hafta Perşembe günü Roblox ile farklı bir oyun olan Mobile Legends atmayı düşünüyorum. Ama o size kalmış yani. Eğer baktım sevilirse her hafta bir bölüm atarım yani, ama o da sizin ilginize bağlı. Umarım seversiniz. Normalde rank maçı girerdim ama şu an videoda olduğum için klasik maç gireceğim. Hemen giriş diyelim. Maç başlasın. Arkadaşlar, benim main'im olan Dyrroth'u seçeceğim. Siz de main'inizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de video bittiğinde ID'mi gösteririm. Oradan isterseniz beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşı takımla bizim takım full Türk. Türk Türk vs atacağız. Maç başlamak üzere, az kaldı. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Ben ilk önce sıçrama özelliğini seçtim. Map değişmiş bu arada. Rengi biraz daha açılmış gibi. Evet arkadaşlar, ilk düşman geldi. Böyle biraz garip oldu da. Bu videoyu pek kesmeyi düşünmüyorum sahneleri de. Yani pek edit yapmayı düşünmüyorum yani, ara sahneler kesmeyi düşünmüyorum. Ama arada böyle öldüğüm sahneler tabii keserim. Önce böyle bazen 30 saniye falan bekletiyor. O sahneler tabii ki de keseriz yani. Bekle, hayır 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 hayır, elemem tamam. Sakinim, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, adam öldürdü. Neyse, ben de can doldurayım base'e ışınlanırsa. Canımı doldurdum. Base'den geri dönüyorum şimdi. Başta biraz level kasmayı düşünüyorum ama tabii düşman gelirse yapacak bir şey yok yani. Daha gelmiş zaten de. Dyrroth sevmem yani. Ultisini açınca OP olması. Bana göre bayağı OP. Seviyorum çünkü yani karakteri. Güzel bir karakter. Bu arada siz de main'inizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim için de güzel olur. Şu kule olmasa çoktan öldürdüydüm de.
Geri gitme, geri gitme, geri gitme. Tamam, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Üste geri ışınlanıyoruz arkadaşlar. Ben tabii ki de sıçramaya vereceğim. Çünkü sıçrama daha fazla hasar veriyor. Bilmiyorum. Şu an hiç killimiz yok. Bir tane asistimiz var. Olsun, o da iyidir. Şunlara minyonlar kesek abi ya. Sonra bizim başımıza bela olmasınlar. Bu arada arkadaşlar bir gün video atamadım. Onun sebebi de hasta olmam değil de hem bir nevi hasta olmamdı hem de işim çıkmıştı arkadaşlar. Hastaneye falan gitmem gerekti. Biri için. O yüzden video çekmedim, kusura bakmayın. Ha, bu arada arkadaşlar her gün son YouTube'a geri döndüm arkadaşlar ve her gün video atmaya çalışıyorum. O yüzden ilk saniyenizi ayırıp bana abone olsanız çok bana destek olmuşsunuz ve çok teşekkür etmiş olurum ben de. İlk saniye ayrı tık tık hemen abone olursanız ben bak şu an ben konuşana kadar abone oldunuz bile, öyle düşünüyorum yani. Yani öyle düşünüyorum. Olmuşsunuzdur herhalde. Neyse biz çok konuşmadık, videoya geçelim. Tamam. Ha, bu arada arkadaşlar eğer çok isterseniz Kick'te yayın açmayı düşünüyorum. Ama tabi o size kalmış. Çalma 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 çal. Çaldı abi ya. Sinirleniyorum böyle karşı atınca ya. Neyse ben ne diyordum? Eğer arkadaşlar çok isterseniz Kick'te yayın açmayı düşünüyorum tabi ama bunu bana yorumlarda belirtmeniz lazım. Yoksa başka şekilde anlayamam yani. Değil mi? Şunları keselim, bizim minyonlar önden gitsin. Şu kuleyi almamız lazım. Bu kuleyi alsak bayağı rahatlarız da. Evet arkadaşlar kuleyi alıyoruz, az kaldı ve aldık. Şu adamı da alacağım ben ya. Ultiden kaçmamıştır umarım. Abi çalıp duruyorlar. Sinirlenmeye başladım ya. Üç tane kilimi çaldılar ya. Aslında level kasamıyorlar arkadaş. Benim adama baksana 7 level olmuş. Ben hala 5 levelim. Sıkıntı. İşte bir şey var demek ki. Şöyle kaçalım, alan hasarı şunu alsak iyi olur. Habere habere. Ölmememiz lazım. Bu adam sürekli kuleye kaçıp duruyor ya.
Our turret has been destroyed.
Şunu aslında çalsam. İki kişi geldi, iki kişi geldi. Hayır, hayır. Ya abi 2 vs 1 mi olur ya? Sonunda doğdum. Da iki kişi vs mi olur ya? Çok saçma. Hemen gidelim de adamlar kuleyi yıkmaya çalışmasın.
Who would recognize someone as weak as you?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada biraz sessiz oldum, odaklandım çünkü de. Yani ultisini kasınca ben de bayağı OP olduğunu düşünüyorum. Şuradan pençe atak. Şimdi öldürürsek tamam. Yenilenmemizi de açalım. İyi ya, böyle devam ya. Ben böyle bekliyorum. Minyon kesiyorum. Adam gelirse öldürmeye çalışıyorum. Kulelerim de gidik zaten. Kulelere saldırmaya devam. Rakip de bizim sağ taraftan yardırmış. Abi biz ne yapacağız böyle bakın. Şurayı full almıştır. Bunu da alırım ya. Bunu da aldım. Bayağı iyi, bayağı iyi arkadaşlar. Cidden bayağı iyi oldu bu. Şu minyonları da alırım aslında ben ya. Evet. Ama bunlar niye bu kadar rahat oldu? Bu işte kesin bir şey var. Çok rahat alıyor. Kaç. Yo, adam da dalıyor, ben anlamadım bu iş. Bir de bana niye targetlandın abi? What the hell bro? Nasıl ya? Yeniden doğdum ya. Ama o sondaki ölüşüm çok saçmaydı. Adamın canı. Yani nasıl anlatayım bilemem de bayağı az yani. Sen kimsin lan benim tatlış minyonlarımı öldürürsün ha? Evet. <laughs> Oo, bayağı iyiydi. Bunu shorts olarak da atabilirim. Bayağı iyi öldürdüm ya. Allah Allah. Ben de şaşırdım. Ya aslında şaşırmadım da pek. Dedim ya, ben Dyrroth'u bu yüzden seviyorum. Ultisini atınca cidden iyi hasar verebiliyor. Bir de 15 seviye yapsam bu sene de tek atabilir. Bayağı. Bak geliyorsun abi. Bu bileş daha gördünüz arkadaşlar yani. Rahat. Bundan sonra kafam rahat abi ya.
Hop bile işte aldım. Double kill yazdı. Abi VS alma işte bak. Özelliklerimi kısıtlıyor. Çok gıcık oldum bu adama ya. Seviye arttıkça doğmamız bayağı uzun sürüyormuş. Fark etsen sadece o adam ölüyor. Ben bile anlamadım. Ortadan gidelim de adamların bütün kulelerini yıkalım. Abi şu minyonlar da. Neyse en azından etrafında dönmem canımı dolduruyor, işime geliyor. Son anda minyon yok ki abi, ben bu kuleye nasıl? Bak gel gel, kuleye kaçma, kuleye kaçma. Kuleye kaçma abi işte. Kaç. Abi o abarı ben ne anladım bu işten. Bak gene Allah'ım çıldıracağım. Ya abi delireceğim, bir de 30-35 saniye bekletiyor. Ben gene bu tarafından gidiyorum. Ben bu tarafta iyiyim ya. Dışarı gitmeden önce bir şey fark ettim. Lord doğmuş. O gidip Lord'u öldürmemiz lazım. Eğer onu öldürürsek bayağı işimize gelir. Ama rakip de KS atabilir. Bu arada KS ne diyorsanız şey almak, kill çalmak gibi bir şey yani. Son anda gelip son vuruşu senin yapmak. İlk sen atayım da hızlıca alalım da rakip çalmasın. Hadi la beyler, gelin la gelin la, rakip gelecek la. Ne ara öldürdük? İyiymiş ha. Bekle, ortaya saldırıyorlar ama benim yerim sol üst baba yani. Biz oradan gideceğiz. Bak bak. Bak bak balona bak balona. Ya gene aynı adam abi, çıldıracağım. Adam geliyor sadece canım azken VS'yi alıyor öldürüyor ya. Bir de 35 saniye bekletiyor. Yuh. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz Poyraz sen de ne noob adamsın, gidip ölüp duruyorsun diyeceksiniz. Ama arkadaşlar ne yapayım? Adam sürekli geliyor. Canım azken beni öldürüyor ya. Ne yapayım ben ya? Adam geliyor canım az. Karşı atıyor, VS alıyor. Mal gibi kalıyorum ben. Ne yapabilirim burada? Neyse hemen şu sona gidelim de kuleye hemen çabuk yıkak. Evet arkadaşlar alıyoruz alıyoruz. Rahatız rahatız rahatız. Evet bir drop geldi. Yes. Zafer bizim abi, kolaydı yani. Bayağı kolaydı. Victory. 50 kule yok diye başarım yapmış. İyi iyi güzel. Sarar. Bir maçta gireceğim. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bence güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Umarım da siz de beğenirsiniz. Yani eğer beğenirseniz hem ben mutlu olurum. Hem de siz de mutlu olmuşsunuz yani. Beğenirsiniz ve ben de devamını çekerim. Ama beni beğenmemek size kalmış.
Umarım beğenirsiniz. <laughs> Ne diyeyim yani, konuşacak bir şey bulamadım. Uzun bir ara video çekmeyince böyle oluyor, neyse. Evet TR'lerim, bugün sona geldik. Bütün like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.